Bu şekilde.
Abi el freni salsana.
Yok gerek yok gerek yok salmaz. Herkese yeni günden sevgiler ve sevgiler sevgili dostlar. Şimdi gidiyoruz, bir tane pert kayıtlı aracımız var, onu almaya. Fiat Ducato iki bin yirmi dört modelmiş. Bakalım aracımız ne durumda ne değildir bilmiyorum. İnşallah fazla bir hasar yoktur. Bununla ilgili bakalım gittiğimizde göreceğiz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Takipte kalalım sevgili dostlar. Şimdi aracın başında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hayat bazen kelimelerle ifade olmasa da hayat çok zor olabilir. Herkese selam sevgili dostlar. Aracımızın başına geldik. Aracımız iki bin yirmi dört model Ducato. iki üç motor var. Ama abimiz duran tıra çarptığı için maalesef önden bayağı bir darbesi var şu anda. Motora kadar girmiş. Yaralı olarak kurtulduğunu söyledi arkadaşlar. O yüzden çok geçmiş olsun diliyoruz şimdiden. Şöyle bir iç dizaynını da çekelim. Tabi kapı açılıyor. Of, torpidoya kadar girmiş. Evet, arka tarafına bir geçelim. Şöyle. Arka tarafta herhangi bir kusur yok. Her şey mükemmel.
Dayı direksiyonu çekseydin bak onu kokpit yapmışlar.
Şimdi şuradan çekeceğim şimdi. Şöyle ön, duran tıra vurmuş. Duran tıra vurunca böyle komple girmiş burası. Direksiyon. Oo, direksiyon. Vallahi. Vallahi direksiyon çok kötü.
O şey ya, adamı çıkarmak için. Peşine sıkışanı.
Evet. Kan izleri de var yalnız.
Var var. Abi bayağı yaralı. Ölmemiş de.
Tavan da bayağı girmiş baksana.
Ya sen şuraya çeksene bak. Direkt. Olay bitirdi.
Şase girmiş komple ya.
Bu sürat varmış.
Of.
doksan yüzde duran tıra çarpıyor.
Bu araba benim bildiğim bir buçuk milyon civarında bir şey.
Sıfırı mı?
Sıfırı.
Fazla biraz da. bir altı yüz, bir yedi yüz.
Yani en son bildiğim bir milyon beş yüz civarıydı.
Yani yüzle giderken duran bir şeye vurmak iyi bile kurtulmuş.
Evet.
Sağlam araba.
Yalnız motor sağlam he.
Sağlam sağlam. Bir şey yok ve iki tane var, bir tane kaput al, bir de cam taktırırsın.
Diyorsun. Evet, şimdi herkes soruyor bu araçları nasıl alacağız diye. Sevgili dostlar, Enka Sigorta hasarlı araçlar diye yazarsanız Chrome'a ya da Google'a orada bulabilirsiniz. Ama bu aracımız maalesef satılmış durumda. Biz çekmeye başladığımız an satışa sunulmuş bir araç oluyor. Şimdi aracımızı çekmeye başlayalım.
Bu şekilde.
Abi el freni salsana.
Yok gerek yok gerek yok salmaz.
Abi bak bunu kapıları bağlar olur olur.
Hepsini bağlayacağım.
Sonra YouTube'da çekersin arabanın üstüne vurursun tek kapı. Sonra YouTube'da şu anda arabanın üstüne
Diğer taraftan çıkıyor. El frenini bu yüzden saldırtmadım. Yok be, bunlar açılmıyor. Kitlemiş kendini. Sadece bu kapıyı bağlayacağız o zaman. Bir bakalım, deneyelim. Evet, asla kapanmaz. Evet, şimdi kasamızı toplayalım. Altında bir şey var mı? Altta herhangi bir şey yok.
Yok. Karşıdayım. Karşıdayım ben.
Evet, şimdi halatlarımızı bağlayalım. Allah'ın izniyle yolumuza devam edeceğiz.
Evet, aracımızın kapısını bu şekilde bağladım. Halatlarımız da bu şekilde, arka lastik. Buna baktım. Bu açılmıyor bile. Diğer kapı zaten böyle. Evet. Abimize çok geçmiş olsun dileklerimizi buradan iletiriz. Şimdi kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.